Yani nereye bayrak asacağımıza başkası mı karar verecek artık? Bu bence biraz artık hazımsızlığa giriyor ve gerek yok buna. Benim mesela ilk gittiğim maç Fenerbahçe-Trabzon maçı Kadıköy'de. Fenerbahçe taraftarı arasından seyrettim. Fenerbahçe yendi Trabzonspor, dört iki yendi. Ama ben öbür takımı sevdim yani. Ulan Snow hoş geldin. Kadir Snow'u alsana.
<laughs> Çok tatlı oldu, pardon. <laughs> Ulan Suna hoş geldin. Sevgili izleyiciler, Fanatik YouTube kanalı ekranlarına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz e, ünlü iş insanı Nevzat Aydın. Kendisinin evine konuk olduk. Çok teşekkürler Nevzat Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz, bayağı iyiyiz bu aralar.
Peki, şimdi Trabzonspor zaten fanatik ünlüler deyince Trabzonspor'la özdeşleşmiş bir insansınız. Yönetimde bulunduğunuz gerçek bir Trabzonspor fanatiksiniz. E, şampiyonluğu nasıl değerlendirirsiniz? Neler hissettiniz?
Yani ne hissettiğimi ifade etmek çok kolay bir şey değil tabii. Biraz klasik olacak ama yani otuz sekiz sene sonra gelen bir şampiyonluk kutlaması. Ertesi gün kalktığımda biz hala şampiyon muyuz diyordum. Çünkü o kadar çok son ana kadar gidip bir türlü o noktaya gelemedik ki insan kendi kendini sorguluyor oldu bu şampiyonlukta da. Ama çok mutluyuz yani bütün camia. Yılların beklentisi var tabii, yılların özlemi var. Bir de hep benim söylediğim bir şey var. Biz Trabzonspor'u şampiyon olsun diye sevmedik. Yani Trabzonspor şampiyon olmadığı zaman da aynı aidiyetle, aynı vefayla, aynı tutkuyla Trabzonspor tutmaya devam ettik. Ve o günün sonunda bir de şampiyonluk gelince çok keyifli bir şey oldu yani.
Peki baktığınızda aslında tahmin edip ne zamandan itibaren kestirmeye başladığımızı bütün Süper Lig'de genelinde de insanlar son böyle iki ayda bile hani hiçbir aksilik çıkmazsa Trabzonspor şampiyon diyordu. otuz sekiz yıllık bir ara var. E, bu ara neden oldu sizce? Burada yapılan bir iki bin on on bir süreci herkesin söylediği gibi. Yani belli bir hata görüp söyleyebiliyor musunuz bize mesela şu an? Neden bu kadar uzun ara oldu?
Yani camianın hataları da vardır mutlaka. Yanlış yönetim seçimleri vardır. Futboldaki bir takım haksızlıkların yansıması vardır sahaya. Ama yani baktığınızda ulan Snow hoş geldin. Kadir Snow'u alsana.
<laughs> Çok tatlı oldu, pardon. <laughs> Ulan Suna hoş geldin.
Tamam. Yani yanlış yönetim seçimleri, yanlış futbolcu tercihleri bunlar vardır tabii ki ama sahada Trabzonspor hak ettiği sonuçları alamadı. Yani öyle yaşadığımız iki üç sene oldu. İşte doksan beş doksan altı var, iki bin on iki bin on bir var, yine iki bin dört iki bin beş dönemi var. O dönemlerde hakikaten şampiyonluğa ciddi anlamda yaklaştı. Ama şampiyonluğa e, ulaşamadı. iki bin on iki bin on biri bir kenara bırakıyorum. Şimdi o polemiğe tekrar girmeyeceğim. Kim şampiyondu değildi, ne oldu, ne bitti vesaire. Ama çok ciddi bir özlem birikti. Yani ben çok küçüktüm daha e, Trabzon en son şampiyon olduğunda. İşte seksen dörttü. sekiz yaşındaydım. Hayal meyal hatırlıyorum. Yani attığımız golü hatırlıyorum ama şampiyonluk sevinci diye bir şey yok. E, çok ciddi bir nesil birikti tabii şampiyonluk görmemiş.
E, ve o babalarından, dedelerinden şampiyonluk hikayelerini duyarak büyümüş. E, onlar için çok ciddi bir rahatlama oldu. Camiamıza hayırlı olsun. Yani hakikaten biz şampiyon muyuz diye tekrar tekrar kendimizi yokladığımız bir e, şampiyonluk sevinci oldu yani.
Peki Abdullah Avcı yönetimindeki Trabzonspor şampiyonluğu yakaladı. Teknik adam olarak Abdullah Hoca'nın etkisi nedir? Düşünceniz var mı bununla ilgili?
Çok fazla etkisi var tabii ki. Yani bir kere bu takımı kuran, e, takımı kuran derken Ünal Hoca'ya bir selam gönderelim. Onun da çok büyük emeği vardır bu takımda. E, ama ondan sonra göreve geldikten sonra bu takımdaki transferleri ele alan e, ve gidecek kalacak oyuncuları belirleyen, her maça rakibe göre ayrı bir taktikle çıkan ve camiayı konuşması var ya. Daha geçen gün seyrettim lig başlarken biz bu sene şampiyon olacağız diye çıkıyor. Çok ciddi bir özgüven, çok ciddi bir karizma ve sonunda da mutlu sona ulaştık kendisiyle beraber yani.
Nevzat Aydın'ın peki e, küçüklüğünden itibaren Trabzonsporlu bir, bir hikayesi var mı? Yani anlatabileceğiniz, yani nasıl oldu Trabzonsporlu? Aileden sanıyorum böyle çok eskiden fotoğraflarınızı gördük, işte ilk günkü gibi seviyorum seni aşkım diye. Çok hem çok duygusal hem gerçekten e, farklı bir fanatiklik mi? Nasıl tarif edersiniz?
Ya dedem beni Trabzonsporlu yaptı. Ben ilkokula kadar onunla beraber büyüdüm. O Trabzonlu. Ve benim mesela ilk gittiğim maç Fenerbahçe-Trabzon maçı Kadıköy'de. Fenerbahçe taraftarı arasından seyrettim. Fenerbahçe yendi Trabzonspor'u. dört iki yendi. Ama ben öbür takımı sevdim yani. Benim bana daha çok hitap eden, bana daha çok yakın gelen öbür takım oldu. Öteki takım oldu. O sevgiyle beraber de her gittiğim yere Trabzonspor'u götürmeye çalıştım. Yani bütün yurt dışı seyahatlerimde mutlaka mesela bir bayrak bir şey vardır Trabzonspor'la ilgili. Onda bir fotoğraf çekerim.
Toteminiz var mı Nevzat?
Böyle dünya... Totem yok da bu forma işi bayağı yapıştı üzerime. Yani formayla maç seyredememe olayı.
Evet, duydum.
Bütün sezon hiç maç seyretmedim formayla. Bir tek Antalyaspor maçını seyrettim. Onları yine yenemedik. Berabere kaldık. Gerçi şampiyon olduk da. Ee, o yüzden bu forma işi ne kadar daha sürecek bilmiyorum yani.
Yani forma giyildiğinde e, takımın bereketi gittiğine mi, yani yenemiyor musunuz?
Yenemiyoruz, olmuyor.
<laughs>
Yani o, o formasını giydiğim takım yenemiyor. Yani çok bu Avrupa e, Dünya Kupası'nda gündeme geldi. Ondan önce e, Şampiyonlar Ligi finallerinde de bulundum ve aynı şekilde yani uzun süredir formasını giydiğim takım seyrettiğimizde maçı kazanamıyor ama bilmiyorum bakalım ne olacak yani.
Belki kırı-, kırılır bu, bu sezon, önümüzdeki sezon.
Belki de olur, belki de olur.
Liverpool taraftarısınız değil mi aynı zamanda Avrupa Premier Lig'de?
Liverpool seviyorum, evet. Liverpool çok seviyorum.
Maçlarına gidiyorsunuz. Genel olarak böyle maç izleme, hani, e, taraftarlığı seviyorsunuz sanırım değil mi hayatınızda?
Evet evet çok seviyorum. Yani hem Şampiyonlar Ligi hem Dünya Kupası hem Avrupa Futbol Şampiyonası vesaire. Onların tamamına gitmeye çalışıyorum.
Evet, siz de ofisinizde ziyaret ettiğimizde böyle çok eski, e, işte Dünya Kupası'ndan, Fransa'dan vesaire toplarda biz sizden hediye almıştık hatta. Onu hatırlıyorum. E, pekala, yönetimde mesela düşünüyor musunuz tekrar ileriki zamanlarda Trabzonspor içerisinde bünyesinde yer almayı? Var mı öyle planlar ya da yönetim süreciniz nasıl geçmişti?
Ya iki defa yönetimde bulundum ben. Birincisi Sadri Başkan'la beraberdi. Aslında gayet iyi işler yaptık orada ama işte onun sonunda o iki bin on iki bin on bir süreci ortaya çıktı. E, tatsız, çok, çok tatsız zamanlar yaşadık orada. İkinci dönem Muharrem Başkan'la, Muharrem Usta ile beraber oldum. Onunla da anlaşamadık işin başında. Çok böyle acayip keyifli bir yönetim süreçlerinden geçmedim. Ama üçüncü defa aynı hatayı yapıyor musun dersen bilmiyorum. Yapabilirim belki de yani.
Pekala, bir Ekrem İmamoğlu'nun çok tartışılan bir şey oldu Nevzat Bey. Ee, kızıyla duygusal bir anını paylaştı. Siz de buna samimi bulduğunuzu dile getirdiniz. Ee, sizce İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı olarak tuttuğu takımı paylaşılması ve böyle bir hani tweet atılması nasıl geliyor? Kamuoyunun gözünden bir de sizin gözünüzden merak ediyorum Trabzonspor e, fanatik.
Ya İstanbul, İstanbul takımlarının tekelinde değil. İstanbul bütün ülkenin şehri. Her anlamda yani ülkeye gayri safi milli hasılanın oranını burada verginin oranı vesaire yani bütün Türkiye'nin bir şehri ve Türkiye'de seksen bir ilden insanların yaşadığı bir şehir yani. İşte bu hafta Olimpiyat Stadı gördünüz, yetmiş yetmiş beş bin kişi doldurdu Trabzonspor taraftarı. İstanbul'da yaşayan taraftar bunlar. Çok büyük bir kısmı yani. Dolayısıyla yani e, Ekrem de, Ekrem Başkan da, yani Ekrem diyorum benim arkadaşım diye, e, samimi arkadaşım kendisi. Trabzonlu ve Trabzonsporlu. Yani Trabzonspor yöneticilik yapmış. Trabzonspor Divan Kurulu üyesi. Yani e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan veya Federasyon Başkanımız Nihat Özdemir e, Divan Kurulu üyesi oluyor Fenerbahçe'nin de. İstanbul'un belediye başkanı Ekrem olduğunda mı sıkıntı oluyor? Yani ben çok beğendim fotoğrafı. Çok duygusal buldum. Ee, yıllarca o da emek verdi zamanında. Ve kendi tuttuğu takım şampiyon olduğunda otuz sekiz sene sonra o şampiyonluk sevincinde o da gözyaşlarıyla katılmış. Ben çok çok sempatik buldum yani.
Nevzat Bey, Fenerbahçe ile aranızdaki gergin, yani Trabzonspor'un sizin bir şey yok galiba. Trabzonspor <laughs> özelinde bir sıkıntı yok mu? Yani Fenerbahçe taraftarının e, basın toplantılarında bile Trabzonspor'un konuşulması e, yani bir haksız galibiyet olduğu mu düşünülüyor?
Yok ya, zannetmiyorum. Gerçekten içeride öyle bir duygu yani yüklenenler var işte, devlet destekli şampiyon falan. Yani devlet, hükümet aynı hükümet yirmi senedir var. Trabzonspor bir defa şampiyon olmuş. Fenerbahçe kaç defa şampiyon olmuş bakalım yani. O yüzden bunları biraz komik buluyorum ben. Bir de e, insanların o gelmeyen başarıyı örtme çabası olarak görüyorum bu tip spekülasyonları. Yani demin diyordum İstanbul İstanbul takımlarına ait değil, bütün takımların aslında bütün e, illerde yaşayan, illerden buraya gelen vatandaşlarımızın e, şehri. O köprüye bayrak asma söz konusu oldu.
Ha, tam onu söyleyecektim size.
Yani köprü, o köprünün vergilerinde burada yaşayan Trabzonların payı yok mu? Yani o, yani bir de bu, bu bir sorun değildi de niye Trabzonspor olunca sorun oldu? Yani nereye bayrak asacağımıza başkası mı karar verecek artık? Bu bence biraz artık hazımsızlığa giriyor ve gerek yok buna.
Biz de önümüzdeki sene Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş kim şampiyon olursa onu tebrik etmesini biliriz yani. Zaten yıllardır tebrik ediyoruz.
Kadıköy'e bir
Baktığınızda İstanbul takımları her iki üç senede bir zaten şampiyon oluyor. Yani şampiyon uzun süredir onu yaşayamayan takım Trabzonspor. O yüzden yani otuz sekiz sene sonra gelen bu sevince de biraz artık insanların saygı göstermesi gerekiyor bence yani. Bir buçuk saatlik basın toplantısının yüzde doksanında Trabzonspor konuşuldu. Yani bunu çok hakkaniyetli ve bunu çok böyle normal bir davranış olarak ne yazık ki bulamıyorum. Trabzon şehrine ve e, sadece Trabzonspor da değil, Trabzon şehrine yönelik bir takım ithamlar vesaire doğru bulmuyorum. Yani ne diyeyim ki? Biz zaten dediğim gibi önümüzdeki sene başka bir takım şampiyon olsa onun şampiyonluğunu da kutlarız. Yani bizim o tarafta bir sıkıntımız yok. Zaten yıllardır kutluyoruz. Yıllardır insanların kutlamalarına da bir sıkıntı olmuyor. Önemli bir nokta söyleyeyim yine. Bu kadar Trabzon'da kutlama olacak, Trabzon şampiyon olacak dense en büyük sıkıntının silah, ateşli silah kullanımı vesaire olduğunu düşünüyorduk. Hiç öyle bir şey olmadı. Kutlamalar dünya basınında yer aldı. Denizde ayrı kutlama, otobüsle ayrı, ne bileyim yani.
FIFA'nın sitesinde yer aldı. Ayrıca kadınlara da hiçbir şekilde şimdi böyle Türkiye, yani ülkemiz genelinde de ne bir taciz ne bir vesaire hiç olmamış bir yani.
Ya İstanbul'da her yıl başında bu olmaz mı? Taksim'de, Nişantaşı'nda bunları yaşamaz mıyız biz yani? Ama Trabzon'da bu kadar insan, bu kadar büyük bir sevinç, en ufak bir olay yok yani. O yüzden biraz daha objektif bakılması gerekiyor bence olaylara.
Aynı zamanda FIFA'nın sitesinden de paylaşıldı bu drone görüntüleri. Çok şahaneydi. Nevzat Bey yani o kadar büyük bir paylaşıma erişmiş ki e, dünyanın büyük bir film, yani müzik festivali, böyle bir Tomorrowland diyenler oldu. E, yani Trabzon'un coşkusu gerçekte de bir takım kazandığından ziyade herhalde coşkulu bir ekip ve buna e, müsait bir ortam sağlamışlar. Nasıl bir yani böyle bir organizasyon mümkün olmuş? Çok çok güzel.
Ya işte yılların getirdiği o birikim yani. O hep diyorum ya, aidiyet, vefa ve tutku. Bu taraftar kitlesi ortaya çıkınca e, ve yönetim de gereken neyse yaptı. Yani onların hakkını hakikaten ödeyemeyiz bu sene. Bu sene ve önceki senelerde de gelen arkadaşlar. E, ve bu kutlamada çok bize yakışır bir şekilde oldu. Yani hep derdim ben şampiyon olacağız ama kutlama ne olacak, ne bitecek vesaire falan. Bir de tabii şey de yardım etti bize. Puan farkını açınca şampiyonlukla ilgili bir beklenti de doğdu. Dolayısıyla hazırlanmak için zaman da oldu. Ve bu zamanı da yönetim çok iyi bir şekilde kullandı ve böyle tarihe geçecek sahnelere imza attık yani.
Sizi son, son olarak çok yormadan Trabzonspor bu istikrarını tutup devam ettirip sizce bir dahaki sene de e, taraftarını sevindirir mi? Böyle bir istikrar yakalanabilir mi yani üst üste? Ne, nedir inancınız? Yoksa yine böyle ara mı olacak sizce? Ne düşünüyorsunuz?
Ya umarım olmaz yani. Önce onu söyleyeyim. Ama kolay değil yani.
Her sene bir kere sizden bütçesi kat be kat yüksek takımlarla mücadele ediyorsunuz. Yani bir Trabzon'un ve Fenerbahçe'nin bütçesine baktığımız zaman herhalde rahat bir dört beş kat arasında fark vardır. E, bu takımlara karşı o duruşu gösterip her sene yukarı çıkıyor olmak kolay değil. Bu takımı korursak ki koruyacağız gözüken şu anda. Yine Abdullah Hoca ile beraber.
Evet, onu da soracağım.
Takım yukarılara oynar bence. E, ama hiç kolay değil yani. Üç tane büyük İstanbul takımı var. Onlar da e, bu sene geçen seneye göre daha hazır ve e, daha dirayetli bir şekilde şampiyon olmak için ellerinden geleni yapacaklar.
Bir de artık rakip Trabzonspor'a karşı da bir e, sonuçta
Bir bilenme var tabii yani geçen senenin şampiyonuna karşı. E, kolay olmayacak ama umarım, bence yani tabii ki Türkiye Ligi çok önemli ama Şampiyonlar Ligi'ne adım atıyor olmamız da çok fazla önemli. Yani o playoff maçı var şu anda gözüken. Eğer Ukrayna takımları e, katılırsa Avrupa Şampiyonası'na, Avrupa işte Kulüpler Şampiyonası'na. Eğer o olduğu takdirde playoff oynayacağız. O playoff'tan çıkıp da Şampiyonlar Ligi'ne girip o gelirleri elde ediyor olmak hakikaten çok önemli kulübün geleceği için. Umarım onu hallederiz yani.
ülke içinde bence çok gurur verici, çok güzel bir şey.
Evet.
Trabzonspor camiasına, taraftara ve takıma buradan tebriklerimizi yolluyoruz biz de.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok güzel mücadeleniz için tebrik ediyoruz. Nevzat Bey, çok teşekkür ederiz. Öncelikle e, kırmadınız, böyle güzel manzarada evinizin kapılarını açtınız bize.
Ben teşekkür ederim.
E, biz çok keyif aldık. Özellikle keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili Fanatik YouTube kanal izleyicileri, bu hafta konuğumuz Fanatik Ünlüler'de Nevzat Aydın'da şampiyon takım Trabzonspor'dan konuştuk. Kendisiyle keyifli bir sohbet ettik. Lütfen siz de kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Nevzat Bey'e sorular olursa da yorumların altına bekliyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.